Şimdi saklambaç oynuyoruz arkadaşlar.
Nereye?
Ömer ebe oldu. Şimdi duvara aynen.
Ben buraya sayıyorum.
30 silah bırak.
Silah bırak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Saklanın çocuklar, saklanın. 30 bitti.
30.
Bakabilirsin Ömer. Herkesi bul. Ay! Fatih Selim.
İkincisi tekrardan.
Çabuk ebele ebele ebe.
Efe, Efe. Seni
İlk kimi gördün?
İlk hangisini gördün ilk?
İlk Yusuf'u gördüm.
Yusuf'u mu gördün? <laughs> O zaman Yusuf ebe olacak. Bir saniye Yusuf.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Çocuklar saklandılar. 10'a kadar say bitsin. Tamam, bitti. Şimdi Yusuf arayacak, çocukları arayacak. Da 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 da. Yusuf neredeler bunlar? Odanın içindeler mi yoksa? Neredeler? Bakalım neredeler? Neredeler? Ne oldu? Ne oldu?
Neredeler?
Bulamadın mı?
Dur, orada birileri var sanki, yok.
Yok mu?
Nerede?
Neredeler? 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 Yoksa bu odadalar mı? Neredeler? İyice bak. Ay! <laughs>
Efe.
İnanmıyorum, inanmıyorum. Ömer.
Fatih'i bulursam bu arada Fatih'i be.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Fatih Selim'i bulursan o ebe. Fatih Selim neredesin?
İlk önce benim.
Aferin be. Fatih Selim neredesin?
O ikinci oyuncu kutusuna saklanmıştım.
Aa, önce oraya mı saklanmıştın? Şuralara iyice bakalım.
Hayır.
Ben de bakayım ya.
Önce oraya saklanmıştım.
Bakayım, bakayım, bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Aa. Aa. Nerede bu çocuk? Ben onu oyuncak odasındadır zannediyordum. Yok. Gerçekten yok.
Vallahi.
Yok.
Bari.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Dur ya da yukarıya bak, orada da olabilir.
Nasıl buldum? Yusuf. Nerede? Teyzeciğim.
Sadece bu kat değil mi?
Evet. Sadece bu kat.
Duydum sanki.
Nerede?
Sanki sen...
Nerede bu çocuk? Yok mu? Yok mu?
Evet.
Ay, buldun mu?
Gerçekten.
Sobe, sobe, sobe.
FatihSelim ebe.
FatihSelim ebe. 10'a kadar sayıyorsun. 10'a kadar. Koy.
Hayır, 30.
Az önce Yusuf'u 10'a kadar saydırdım. Saklan saklan. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam bitti. Şimdi.
Ömer, Ömer, Ömer.
Ömer buldu.
Sobe, sobe, sobe.
Neredeymiş?
Şurada. Ömer seni gördüm.
Ya ben saklamadım.
Ama 10'a kadar sayacaktı. 10'a kadar saydı ve sen saklanamadıysan da yapacak bir şey yok. Şimdi FatihSelim Yusuf'u arıyor. Yusuf'u arıyor.
Hile yap.
Hayır hayır, hile yok. <laughs> Yok mu?
Oydu.
Yok mu? Bulamadın mı?
Ben pes etmedim.
Ben saklanamamıştım. Nasıl gördüm ya? Hadi yürü sen.
Gördüm, gördüm.
Gerçekten mi?
İlk Ömer'i gördüm. Ömer ebe.
<laughs> Tamam bitti bitti. Hepiniz bir kere ebe oldunuz, bitti.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oyun bitti, oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti. Gelin buraya. <laughs> Yusuf gel buraya.
Gördüm. Evet.
<laughs> Yok yok, oyun oynamıyoruz şu anda. Ya çok çılgın. Bu çocuklar çok çılgın. Herkes burada. <laughs> Herkes burada.
FatihSelim seni tekrar.
FatihSelim de şuraya girmiş ama oyun bitti arkadaşım. <laughs>
Fatih.
Ben de
Ya.
Hayır, ben öyle değilim. Bana ne, ebeledim ben.
Oyun bitti şaşkınlar, tamam. Çok eğlenceliydi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye. Sakın.